Bugün e, S M F kurulumu yapmayı öğreneceğiz. İlk olarak e, adres çubuğumuza e, kendi domainimizi e, yazıyoruz e, ve enter'lıyoruz. Direkt e, S M F e, kurulum sayfası geliyor otomatik olarak. Buradan biz geçenki e, önceki videolarımızda Türkçe dil dosyamızı attığımız için e, direkt Türkçe seçeneğiyle geldi. E, buradan birinci aşama e, direkt devam et diyoruz. E, ikinci aşamada e, bu dosyaların e, burada ismi yazılı olan dosyaların e, dosya erişim izinlerini e, ayarlamamız gerektiğini söylüyor. E, hemen e, dosyalarımızı ayarlayalım. E, Attachments adlı e, klasörün e, dosya izinlerini hemen yedi yüz yetmiş yedi yaptım. Daha sonra hemen Avatars. Buradaki bütün dosyaların, e, klasörlerin dosya izinlerini hemen düzenliyorum. Hızlı bir şekilde. Buradaki e, bütün ismi yazılı olanları e, bu şekilde yapmak zorundayız ki e, daha sonradan e, sorun yaşamayalım. Gerekli e, ayarlarımızı yaptıktan sonra e, buradaki e, hemen e, sunucu bilgilerimizi gireceğiz ama önce, önceden e, yazılabilirlik ayarlarını yaptıktan sonra bir kontrol edelim. Ve e, bir tek Attachments e, klasöründe bir sorunumuz olmuş. Hemen bakalım. Attachments klasörünün dosya izinlerini yedi yüz yetmiş yedi yaptım. Tamam dedim tekrardan. Ee, yine e, kontrol ediyorum ve e, yazma izini konusunda e, bir sıkıntımız kalmadı. Hemen buradan veri tabanı türümüzü seçtik. E, veri tabanı oluşturmayı yine e, Plesk Panel ve Direct Admin Panel olarak iki farklı şekilde anlatmıştık. Hemen e, oluşturduğumuz e, bilgilerimizi girelim. Ve e, oluşturduğumuz parola, veri tabanı adımız ve veri tabanı e, tablo ön eki diyor. Bunu istersek değiştirebiliriz. E, istersek aynı kalabilir. Devam ediyoruz. Ve bir sonraki adıma geçtik. Hemen e, forum ismine e, istediğimiz ismi verebiliriz. Daha sonra forum U R L'si ve burada yine çeşitli ayarlarımız var. Hemen devam ediyorum. Daha sonra e, burada tabloları oluşturdu. Yani veri tabanı bilgilerimizi oluşturdu. Devam ediyorum. Ve bir yönetici hesabı oluşturacağım.
Ve e, bir e-posta adresi gireceğim. Daha sonra e, veri tabanı şifresi diyor. Hemen girelim. Ve devam et diyorum. Daha sonra e, yükleme e, tamamlama ekranım geldi. Burada e, e, kurulumun e, tamamlandığını e, söylüyor. E, şimdi tekrardan e, ana sayfama dönüyorum. E, gördüğünüz gibi e, kurulumumuz tamamlandı. Fakat açılışta şöyle bir e, hata verdi bize. E, güvenlik açısından e, kurulum yaptığımız install P H P e, dosyasını sil diyor. Hemen silelim. Install P H P dosyasını delete diyorum. Ve tekrar sayfama refresh yaptığımda e, bu hatam kayboldu gördüğünüz gibi. E, siz de bu şekilde e, S M F kurulumu yapabilir. E, gerekli ayarlarınızı kendinize göre düzenleyebilirsiniz.